Lohusalık sendromu gerçektir ve geliyorum der. Nasıl mı? Bu videodaki bebek gecede 10 kez uyanıyor. Bu da demek oluyor ki anne dinlendirici olan derin uykuya neredeyse hiç geçemiyor. Ve bunun gecelerce sürdüğünü hayal edin. Bu videodaki anne mantık ve düşünceleriyle değil, artık bu stres ve baskının daha fazla sürdürülemeyeceğini ve bu durumdan kaçması gerektiğini ona söyleyen ilkel beyniyle hareket ediyor. Yani kelimenin tam anlamıyla sinir krizi geçiriyor. Eğer sizi gecede 4-5 defa uyandıran bir evcil hayvanınız olsaydı muhtemelen 3. gecede onu kapı dışarı etmiştiniz. Ancak bir anne bebeğini bebek bakmayı bilen ve güvendiği birine teslim ettiğinde dahi endişesiz ve rahat bir şekilde uyuması gerçekten zordur. Lütfen sevgili babalar, eşlerinizi onların en kıymetlileri olan bebeklerine bu şekilde davranmaya mecbur kalacakları kadar yalnız ve desteksiz bırakmayın.